Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz bu pandemiden dolayı maçlar hep iptal oldu. Ertelendi, ligler kapandı falan filan. Neyse ki artık geriye dönüş oldu. Tekrar başladı her şey. Şimdi ben bu süreçte size ne oynadığımı göstereceğim. Daha önce oynadığım gibi ilk yarı çifte şans ya da e, ters ihtimaller oynamayacağım. Daha doğrusu oynamadım. Onları göstereceğim size çabuk çabuk. Uzun uzun hikaye anlatmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben burada e, ama şunu gene uyguluyorum. Hani tutmayan kuponun arkasından iki katını gene uyguluyorum ama başka bir şeyle oynuyorum. Ben canlı bahis oynuyorum artık. Şimdi canlı bahiste şöyle bir şey yapıyorum. Diyelim ki şu maç. İlk yarısı berabere bitmiş. İlk yarı bittikten sonra ben bu maça sıfır sıfır bittiği için bir buçuk gol üstü oynuyorum. O maçı da bulalım. Ayın yirmi üçündeymiş. yirmi üçündeymiş. Hemen bulalım bu maçı. Tottenham maçı. Heh, şurada. Şimdi altmış dördüncü dakikada bir gol gelmiş. Şimdi biz burada ne oynamışız? Bir buçuk üst oynamışız. Şimdi gol erken geldiği için, yani şöyle erken geldiği için, bir dakika bir buna bakalım. Bunda yok. Gol erken geldiği için e, atıyorum e, bu maçta altmış beşe kadar, yani atıyorum bir elli beş, bir altmış oranı görene kadar gol gelmemiş olsaydı, diyelim ki elli lira bir yetmiş beşe vurdumsa yüz lira bu orana vuracaktım. O da şöyle, bir elli orandan vursanız yüz lira, e, gol geldiği zaman yüz elli lira olacak. E, başta oynadığınız elli lira ile şimdi oynadığınız yüz liranı amort etmiş oluyorsunuz, yani garantilemiş oluyorsunuz. Ve gol geldikten sonra yapacağınız şey şu. sıfır beş üstü garantilediğiniz için başta oynadığınız bir buçuk üstte elli lirayı e, aynı şekilde bir buçuk alta elli lira vuracaksınız. Yani toplamda iki yüz lira vurmuş oluyorsunuz. yüz elli lira, yani yüz altmış lira, aslında bir altmış orandan yüz altmış liranız garanti. Onun dışında elli liralık bir kupon geleceği kesin. O da atıyorum en kötü ihtimal işte başta vurduğumuz bir yetmiş beş, sonradan vurduğumuzda bir elli oran olsa en kötü yetmiş beş T L daha gelecek. Yani bu aslında çok uçuk bir rakam değil ama tutabileceği yüksek bir ihtimal. Onu da şöyle göstereceğim size.
Şimdi arkadaşlar bakın burada e, sıralayalım iddaa maçlarını. E, gördüğünüz gibi çok az maçta, şimdi mesela şurada şu maç bitmiş sıfır sıfır. Açmıyor internetimiz. Ne hikmetse. Aşağıda bir Malaga maçı bitmiş. Yani çok az maç bitmiş. sıfır sıfır. Bu sadece bugün için geçerli değil. Bütün zamanlara baktığınızda sıfır sıfır biten maç çok az. Hoş şunu da e, söylemek lazım. Yani siz tutup da maç ilk yarı sıfır sıfır bitti hemen bir buçuk üst yapıştırayım. Böyle bir şey yok. Şunu yapacaksınız. Mesela bugün değil de düne gidelim. Düne gidelim. Mesela Getafe maçına bakalım. İstatistiklere bakalım. Arkadaşlar şuraya bir bakın. on bir şut, beş şut, dört isabet, bir isabet. Karşılaştırmaya gelin bakın. sıfır sıfır biten maçı var mı? Bir tane son şeyin maçı var. Onun dışında hiç beraberlik maç yok. Burada kaç tane maç var? üç, altı, dokuz, on, on beş, yirmi maçtan bir tanesi sıfır sıfır bitmiş. Yani yüzde beş ihtimal. Ha diyelim ki tutturamadınız. Yani sıfır sıfırlık maçı buldunuz. yirmide bir ihtimali buldunuz ya da yirmi beşte bir. Yani yüzde dört, yüzde beşlik bir ihtimali buldunuz. Ne yapacaksınız? O zaman şunu yapacaksınız. Aynı şekilde e, iki kat sisteminde yaptığımız gibi diyelim ki şu an canlı maç yok ama diyelim ki işte maça en başta elli lira vurmuştunuz. Bir buçuk üste döndünüz. Tek gole yüz lira vurdunuz, gelmedi. Bu sefer yapacağınız diğer maçtaki kuponda tekrar iki katını vurmanız lazım. Yani iki yüz lira. iki yüz lira vurduğunuzda e, gelen kupon amorti edecektir. Hani başa dönüyorsunuz belki ama sonuçta yirmi seferde bir sefer başa döneceksiniz. O yüzden ben bu yolla kupon tutturmaya başladım. Yani burada şeyden de takip edebilirsiniz kuponlarımı. Misli Kafe'den takip edebilirsiniz. Ama burada bazı kuponları göstermiyor. Ne hikmetse anlamadım. Mesela burada tutan kuponlarda Şurada bir tane vardı beş yüz on yedi. Bunu mesela göstermiyor. Niye bilmiyorum. Maç başlar başlamaz acaba hani belli bir süre geçmeden gol olduğu için olabilir. Sadece tahminim o şekilde. Ee, dün sadece e, bu hesaba dört yüz lira attım denemek için. Ee, şuradan bakalım. Ee, kaç lira çekmiştim? beş yüz kırk yedi lira. Yani yüz kırk yedi lira bir kar yaptım. Akşam iki üç maçta. Ya çok büyük bir meblağ değil. Yani oranına bakalım. beş yüz elli T L desek bölü dört yüz lira başlangıçta yüzde otuz beş, yüzde kırka yakın bir kar vermiş bir günde. Ya bence gayet iyi. Bunu ben birkaç gündür deniyorum. O yüzden hemen paylaşmak istemedim sizlerle. Ne zamandan beri deniyoruz? İşte otuzu, yirmi dokuzu, yirmi sekizi, yirmi yedisi birkaç gündür oynuyorum. Şu oynadığım kupon işte bunda bir çok alakalı bir kupon değil. Bu zaten canlı da değildi. Onun dışında diğer hepsi canlı bahisten geldi. Dediğim gibi maçı seçerken ilk yarı sıfır sıfır bitti diye hemen atlamayın. İstatistiklere bakın. Maçı izleyenlerin yorumlarına bakın. İzleyebiliyorsanız maçı izleyin. Kornerlere bakın. Yani maçta bir atraksiyon varsa büyük ihtimal golle neticelenecektir. Onun dışında dediğim gibi e, sürekli iki katla devam edeceksiniz. Bunu üç lirayla başlayın yani. Benim gibi yüz lira elli lirayla başlamanıza gerek yok. üç lirayla başlayın. Yani size kaç lira gerekiyor? Atıyorum ilk kupon için üç lira, altı lira. Sonra bir gol olduğu zaman üç lira daha eklediğinizde ne yapıyor? on iki lira. Aynı şeyin iki katı ikinci kupon için yirmi dört lira, on iki, otuz altı, yani elli lira gibi bir rakamla başlayıp deneyebilirsiniz. Ee, bir deneyin. Ben bu şekilde devam edeceğim. İsteyen beni buradan da takip edebilir. Yani uzun zamandır video paylaşmamın sebebi buydu. Kendimce bir şeyler denemek, geliştirmek. Başka size diyebileceğim ne olabilir? Canlı bahislerle ilgili. Ha, şunu da söylemek istiyorum. İlk oynadığım günlerde artık ben mi fark etmedim yoksa seçtiğim maçlar mı tek maç oynanıyordu bilmiyorum. Tek maç oynayınca her şey işiniz daha kolay ama şimdi burada son kuponlara bakın.
Mesela şurada iki maçı yazmak zorunda kaldım. Ee, o da hani bir maç, maçların ikisinden en az birer gol olacağını düşündüğüm için birine sıfır beş üst yazıp öbürüne bir buçuk üstü seçtim. Ee, pardon o maç değildi, o başka bir maçtı. Şurada mıydı? Evet, sıfır beş üstte bak şu iki maça bakın. Aynı şeyin tersini şurada yapmış olmam lazım. Evet, birine bir buçuk üst. Yani iki maça kombine yaptım. Aslında tek maç oynansa e, daha güzel olur. Ama e, canlı bahisi bile artık tek maç oynamak ne bileyim oynatmıyorlar yani. Onun dışında oranlar sanki birkaç gün önceye göre biraz daha düşük gidiyor. Yani maçın neredeyse yetmişinci dakikasına geliyor. bir seksen, bir doksan ikiye oranlar çıkıyor. Biraz e, bu konuda sıkıntı var, yok değil. Ama bu yolu bir deneyin. E, dediğim gibi benim gibi elli lira, yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira vurmayın. üç lirayla başlayın. Birkaç gün deneyin bakalım. E, dediğimi anladınız bence. Ha bu arada sakın e, ilk yarı iki tane gol olan maça girmeyin. Yani ilk yarı iki tane gol olmuş maça üç buçuk üst oynayıp da sonra iki buçuk üste dönmeyin. Çünkü biliyorsunuz maçın on dakikasında bazen iki tane gol oluyor. Maç öyle bitiyor. Size tavsiyem budur. İlk yarı ya gol olmayan ya da en fazla bir gol olan maça bakın. Dediğim şekilde ilerleyin. Daha önceki videolarımda mail adresi atmıştım size. Oradan e, sorusu olanlara cevap vereceğim. Gördüklerime zaten veriyorum. Görmemiş olduğum maillere de kusura bakmayın diyeceğim. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.